Merhaba arkadaşlar, PuFuDuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım. Önceki videoda Roblox çekmiştim. Şimdi Minecraft çekeceğim. Minecraft'ta maden yapacağım da bir biraz bana meşale lazım. Hemen game moddan diyorum ya. Komutla alalım. Bir şey olmaz. yüz yirmi sekiz tane alalım. Biraz daha ağaç toplayalım. Hemen. Çünkü evimize sandık da yaparız. Tamam, şimdi inelim. Gelince yaparız. Bu arada ben videodan önce bu evimin etrafını süsledim. Böyle laleler buldum falan. Neyse, biz aşağı inelim hemen. Maden yapmaya başlayalım. Maden. Hala taş çıkmadı. Tamam, şunu da kıralım. Hangi maden ya? Bütün madenleri alacağız. Sadece şey almayacağız, kömürü. Hala devam edelim. Yani devam edelim. Bu arada ben videodan önce biraz yemek aldım. Yani yemek kastım. Aşağı inelim. on ikinci kata inelim. on ikinci katta elmas falan bulabiliriz. Hiç maden atladık mı yok? Yani atladık mı? Tamam, on ikinci kata geldik. Şimdi biraz böyle düz şekilde gidelim. Elmas ya da zümrüt bulursak bayağı iyi. Neyse, bunlar da iyi. Yani kızıltaş da iyi. Lazım olur. Hemen geri on ikinci kata çıkıp yola devam edelim. Şuraya dur. Bunu koymaya çalıştım ya. Neyse. Devam edelim. Örümcek sesi var. Sanırım burada bir yerde maden var. Ya of ya. Keşke kendime bir tane de kürek yapsaydım. Bunlar hep karşımıza çıkıyor. Neyse.
Bir de kazma yapmadım. Bu kazma bitene kadar maden yaparız. Ben bu tarafa döneyim. Kömür lazım olmaz bence. O yüzden almayacağım. Bakalım. Hiç başka maden bulabileceğiz mi? Full örümcek var herhalde etrafımızda. Su sesi de geliyor. Bence yakınlaştık madene. Aa, çok yakından geliyor. O ne ya? Neyse. Hemen yukarı çıkalım. Aha. O beni göremiyor. Ben onu görebiliyorum. Hadi bakayım. Öldü. Etrafta maden var mı? Bakalım. Ama bu yukarı doğru çıkıyor. Neyse, lavın olduğu yere de gideceğim. Baltayla neden kırıyor ya? Umarım biraz maden bulabilirim diyecektim de. Hiç maden yok. Benim şeyim de yokmuş ya. O zaman yol çekeceğim. Koş koş koş. Ay, koş koş koş. Yok. Burada maden yok gibi. Dur bakalım. Buradan biraz yol açalım. Hemen yolu şöyle yapalım. Full yanımızda lav var. Dikkatli olalım. Ölmemeliyiz. Burayı da kıralım. Büyük ihtimal hiçbir maden bulamayacağız. Benim evim burada ya. Buradaki maden kötüymüş. Ya da bir tane daha kazma yaparız yani. Onunla yapar, onunla madene devam ederiz. Neyse. Yani komutla bir tane kazma alırız.
Çünkü eve çıkarsak burayı kaybederiz. Yine örümcek var. Etrafta bak. Sesi çok yakından geliyor. Nerede bu maden ya? Ah, demir. Bayağı güzel. Demirimiz bayağı oldu. Hemen şunları kıralım. Alalım. Tamam. Devam yola. Umarım bulabiliriz. Başka madenler. Kırılırsa komutla alacağız. Hemen alalım. Iron Pitch K X. Tamam. Aldık. Devam yola. Umarım elmas falan bulabiliriz. Elmas falan bulursak ya bir tane zırhımızı elmastan yapabiliriz. O yüzden ya dönemiyorum ya. Aa, demir varmış altında. Kır kır kır. Şimdi geri yukarı çıkalım. Biz on birinci katta mıymışız? Aa, on ikinci katta daha çok olur. Aha. Dur. İleride bir şey gördüm. İleride bir vadi gibi bir şey gördüm. Vadi gibi bir şey gördüm. Aynen burasıymış. Vadi dediğim yer. Ama hiçbir şey yok. Neyse devam edelim. Aha. Hiçbir şey yok dedik de varmış. Burada bir şeyler. Aa, burada sanırım iki maden toplanmış bir yer. Yani iki maden var burada sanırım. Bakayım bir. Şu demiri alabilir miyim acaba ya? Demiri alabilirsem baya güzel olur.
Hemen. Ölmeyiz umarım. Bir tane daha yiyelim yemeğimizden. Güzel bir madenmiş burası. Burada, bura güzel değil diye ben başka maden bulacaktım da kendimize. Ya öbür bir daha maden videosu gelirse bunda öbür şey yani başka bir maden bulacaktım da hiç bulmaya gerek kalmadı. Hemen çok yaklaşmadan her şeyi alalım. Aa, bura çok güzel. Altınlar var. Demirler var. Hepsini alalım. Hı. Şimdilik bu kadar yeter. Yani zaten bitti de. Şimdi bir şuraya da gidelim. Burada bir yer vardı bizim. İki dakika şöyle yol yaptım. Ya koyamıyorum ya. Yani yapamıyorum. Tamam. Bir meşale alacağım. Aç yolu. Aa, bulduk. Bir yer buldum. Sanırım bu bölümde de madende şey bulamayacağız elmas. Ölsün bu. <laughs> Aha. Öleceksin. Ya ne yapıyor bunlar ya? Sen de öl. Sen de öl. Neden dokunamadım? Neyse. Creeper var. Ya neden arkamdan geliyor bu? Nereye gitti? Hmm. Ora biraz tehlikeli. Ölsen. Şuna bir tane vurabilirsem. Ya beni görmüyor. Tamam. Süper. Ben bir şu lavı kapatayım. Tamam. Gidiyoruz. Bir bu lavın gideceği yok.
Tamam, burada birkaç tane daha var. Ya buraya bu bunları işte sinir oluyorum ya. Kürek yok. Neyse game mode'dan alayım hemen. Komutla. Hemen alalım. Çünkü olmuyor. Hemen. Burada bir yerde vardı demirlerimiz. Ya kaybettik ya. Neyse ben şurada da demir görmüştüm. Bari onu alalım. Bura çok değişik bir yere gidiyor. Neyse oraya en son gideriz. Bir şu demirlerimizi alalım. Sanırım şunun altında şey var diyecektim de. Ee, neydi onun adı? Lav. Yok buradan çık. Hemen. Bir tane daha yol vardı. Girdiğimiz madende. Burası son yol. Yani gittiğimiz yer son yol. Hemen şundan da bir tane yiyelim. Gideceğimiz yer bura ma bitti. Ya maden bitecek şimdi burada bir yerde. Bak. Buralarda hep canavarlar var. Burası ne böyle? Hiçbir şey yok orada. Neyse burayı boş verelim. Hemen şöyle yapalım. Buradan geldik. Şimdi sıra burada. Oo. Burası güzel bir maden. Hemen şunları yapalım. Koş koş. İyi, koş koş diyorum ya. Kır kır. Kafam karışıyor. Hemen. Şuraya yol açalım. Umarım burada bir yerde elmas vardır. Bir tane olsa olur. En azından elmas bot yapayım. Geç. Geçemiyoruz. Tamam. Hayır. Yanıyorum.
Tamam, iyi. Bir şey olmadı. Burada bir şey yok. Demiri almayacağım şimdi. Burada bir elmas falan var sanırım. Çok yakın bence. Al al al. Hı. Koy koy koy. Hep kafam karışıyor. Aha. Hemen şöyle bir yol yapalım. Aa, lapis. Tamam, burada da altınlar var. Tamamdır. Sanırım elmas bulamayacağız ya. Zombi sesleri falan geliyor. Şunu elmas sandım da değilmiş. Altın. Hemen. Şöyle aç. Çok demir almayacağım. Yani bu kadar yeter bile. O bana otomatikman gelsin. Şunu. Ve aldım. Tamam. Şunu da. Onu alabildim mi? Hayır. Gidiyorum. Baba gidiyorum. Herhalde. Tamam. Lapis vardı sanki orada. Şaka gibi ya. Biz büyük bir maden bulduk. Bir, bir tane bile şey yok. Elmas. Neden ben burayı kapadım? Şimdi anlamadım. Heh. Hayır. Ölüyoruz. Bu sefer gerçekten ölüyoruz. Öldük. Uyumadan videoyu bitiririm. Bitireyim. Bir tane de ocak yapıyorum. Abi de ben şey yapacaktım eve gelince. Şey demiştim. Ee, sandık yapacağım demiştim. Onu da hemen yapayım. Tamam. Üç tane yapabildim. Şunu da şöyle koy. Buraya gereksiz eşyalarımızı koyalım.
Koy koy koy. Başka ne koyacağız? Bu, bu, bu. Şimdi şöyle. Tamam, bunu da. Bunu da ve bunu da. Şunu da koyalım. Dur. Ben bunları videodan sonra pişiririm. Bir taş alayım. Birkaç tane daha fırın yapayım. Şuraya koy. Tamam, bütün hepsini koy. He, hemen dışarı çıkıp videoyu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.